Yani televizyon video gelecek çünkü annem şey izliyor, yani televizyon izliyor. O yüzden ses gelecek yani televizyondan. Yani kusura bakmayın bana. Şimdi yine karakterler almıştım. <laughs> Bir tane oyun, bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Ama video kapanmıştı yani. Acıları arıyor, korkmuyorum. Buradan aşağı mı gideceğim ben ya? Oo. Acıları alıyor, korkmuyorum. Uy benim. Aşağı iniyoruz galiba. Anlamadım ben de ya. Allah. Aynen. Yine hayır, yine. Bana batmıyor. Acıları alıyor. Yine batıyoruz zaten. Üstüme gelme. Anlar yani. Ben de o zaman demek ben seni batıramıyorum. Tamam. <laughs> Acıları alıyor, korkmuyorum. Ben buranın koruyucusuyum. Ben buranın koruyucusuyum. Neyse ben aşağı atlayacağım. Acıları alıyor, korkmuyorum. Uyyuu. Hemen buradan gitmem gerek. Dümdüz ilerleyeceğim buradan. Dümdüz. Kafam vurdum. Uy. Allah lan. Allah dümdüz gittim dedim diye yanlışlıkla buraya geldim. Öleceğim kesin. Aşağı iniyorum, ölmüyorum. Bu da yaşamam hakkım var sadece de bu çubukta değmeyeceğiz. Kolay ya. Bana gibi geliyor. İyi, çık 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 yukarıya. Çık. Çık. Yalarsam bile çık yukarı. Hemen hemen. Çünkü erimiş dolma alacağım. Hadi. Yes. Bir daha dümdüz falan eylemem burada. Uy. Allah, yanlışlıkla buraya çarptım yine. Yine gidiyor. Oh. Oh. Ay.
Hemen kaçmam gerek. Parçaları ikiye bölünmüştü. Oyunu becerememişti. Ve ama tabii ki bu parçası buraya gelene kadar tabii ki. Acıları alıyor, korkmuyorum. King point. Ne oluyor ya? Ne oluyor bana böyle? Sanki Dangling jingling yaptım hemen, şimdi aşağı inmem gerek. Bu aşağı ineceğim şimdi. Acaba nereye bekliyor? Ben bir parçamı kopartayım önce. Bir parçamı kopartacağım. Bence elimi kopartayım. Oh. Elimi kopartayım dedim zaten adam beni. <laughs> Ne oldu lan? Nedikliler mi gitti? He tamam. Ben de medikliler gitti. Ya medikliler gitmiş. Bir parçasını kopartmam lazım bunun ya. Niye kopartamıyorum? Neyse. Bir parçamı kopartmam gerekiyordu neyse. Hemen aşağı ineceğim. Acele alıyor, korkmuyorum. Allah, en aşağıya gidiyorum. Oo. Öleceğim. Hemen aşağı in. Hemen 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 aşağı. Hemen şuraya gel. Kesin şuraya bir yere çarpacağım da öleceğim. <laughs> Allah sana ne alırsın yukarı gittiğin için. Oy tamam tamam. <laughs> Kafam filan koptu. Ama iyiyim ki hala yaşıyorum. Sadece kolum koptu. Her tarafım kopmuş gibi gözüktü bana. Allah, ben burada kaldım. Çıkarttın beni. Of, ezileceğim gibi. Tamam tamam. <laughs> Oyunda ben böyle devam edemem gibi gözüktü bana. Hemen yine iyileşmem gerek. Hemen. Hemen iyileşiyoruz. Dun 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 dun. Aa! <laughs> Öldük. Sen de git. Nereye? Oy. Allah'ım ya, benim kopyamı yapıyorlar. Ölün ya, ben gidiyorum bu tarafa. Of, az kalsın. Ölüyordum, vallahi ölüyordum. Elimi geri getireyim bence. Yaptım, hadi gidelim. En yukarı gideceğim. Parçam yine kopuyor. İşte bu dizi ben gideyim hadi. Oo, hemen dur, burada hemen durmam gerek. Hayvan gittim, hadi gittim ben. Ah. Allah, bu ne? Gidiyorum, duruyor, gidiyorum. Oh. Bu ne ya? Aşağı gidiyorum, öleceğim. Hu. Hu. Pum. Kaçtım. Sonunda hayatta kalabildim. Kalamadım. Fişiu te tak ah. Beni birleştirecekti, kaç. Ölmüyorum lan artık. Ölmezsem boyunu ile gibi yapabilirim. Uy. Kafanı böyle uçurum işte. Kendi kopyamı yapsam o oynasa. Nasıl fikir?